Kenara çekin. Heh.
Şöyle mikrofonu biraz şey yap, çok arkada tutma.
O.
Hastaneye Uzunköprü Turnacı köyünden düğün esnasında, kavga esnasında bir bıçaklama oldu. Bıçaklama, acil buraya geldim. Gelmek zorundayım zaten. Buraya geldim. Burada kan kaybından dolayısıyla hiçbir şey hatırlamıyorum zaten. Kendimi kaybetmişim. Yapılan işlemlerden sonra normal oda servisine alınıp bir hafta 7 gün boyunca burada yattım. Çıktım, her şey yolundaydı.
Ameliyat oldunuz.
Tabii ki dikiş atıldı o esnada. Ondan sonra aradan 9 yıl geçti. İstanbul'da bir özel hastanede farklı bir rahatsızlık nedeniyle gittim, film çekildi. Filmin sonucunda bu gündeme geldi. Ve bu konudan dolayı ben şikayetçiyim. Ve gereken bütün yasal yollara başvuracağım. Yani bu bıçak, kırılan bıçak içeriden çıkartılmamış. Yani emanetten dikiş atılmış.
Yani siz yaralı olarak geldiğinizde ameliyat edildi.
Evet.
Bu ameliyat bıçağı değil, o bıçak
Normal bıçak. Bıçak içeride kalmış. Yani hiçbir röntgen çekilmeden lambur lumbur dikilmiş. Bayağı bir, yani çok affedersiniz ama bir hayvana bile böyle bir muamele yok yani.
Fark ettikten sonra ne yaptınız peki?
Fark ettikten sonra otomatikman psikolojim bozuldu. Ve bu yasal yollara başvurmak zorunda kaldım.
Kaç yıl sonra fark ettiniz?
9 yıl.
9 yıldır taşıyorsunuz.
Aynen öyle.
Bir rahatsızlık hissettiniz mi bu süre içerisinde?
Şu anda ya rahatsızlık derken şöyle, ağır yük çalışma imkanım yoktu. Sancı yapıyordu bana. Ama öğrenince konuyu, görünce otomatikman psikolojim darmadağın oldu.
Bıçak hangi bölgede?
Sağ tarafımda. Ve doktor felç de olabilirdim. Öyle
Bir dakika abi.
güvenlik noktalarından geçerken, özellikle İstanbul Migros'ta kabinden geçerken üzerimde hiçbir şey olmamasına rağmen güvenlik diyor ki beyefendi üstünü arayacağım. Bilmiyorum, konudan haberdar değilim. Hani zaman zaman birkaç tanesinde de tartıştım bile bu konuyu yani.
Bu bıçaktan dolayı.
Haberdar değildim. 15 gün önce haberdar olunca konuyu fark ettik. Ve dün de özellikle gittik. Bir geçiş yaptım, yine bağırıyor.
Peki siz bunu öğrendikten sonra neler yaşadınız?
Bunu ben öğrendikten sonra tamamen uykularım kaçtı.
Psikolojiniz?
Yemem içmem her şeyim darmadağın oldu ya. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok.
Başhekim sizinle görüşmek istiyor.
Ya biz de görüşmek istiyoruz ama.
Yok, ondan sonra.
Ben onun patronuyum Tam birlikte çıkın o zaman.
Tam birlikte çıkın.
Siz söylediniz mi acaba?
Hayır.
Gazetecilere?
Yok, siz bekleyin.
Tamam söyledim. Biraz sonra basın alacak konuşacak.
Biraz sonra